Taceddin Şimşek, Yeşil Gözlü Kardan Adam. Yeşil gözlü kardan adam. Gökten kar yerine çiçek yağıyor, her kar tanesi diğerinden farklı, tıpkı parmak izlerimiz gibi. Öğretmenimiz anlatmıştı, milyarlarca insan, milyarlarca parmak izi demekmiş. Hani suçluları parmak izinden tespit ediyorlar ya, bu farklılıktan dolayı. Kar taneleri de öyle. Hepsinde ayrı nakış, hepsinde ayrı motif. Aynı olan üzerlerindeki imza hep aynı. Kar taneleri yere usul usul iniyor. Paraşütle iner gibi. Her kar tanesini bir melek indirilmiş yeryüzüne. Dedem öyle diyor. Kar nasıl oluşuyor? Merak edip araştırdım. Birkaç kitap karıştırdım. Çok ilginç bir serüveni var kar tanelerinin. Heyecanlı bir yolculuk. Su damlası sıcaktan buharlaşıyor. Güneş ışınlarına binip göğe çıkıyor. Yukarıda hava öyle soğuk ki Kuzey Kutbu gibi. Bizim minicik su damlası çıktığına çıkacağına pişman oluyor. Saydam bilye gibi bir su damlası iken donup kristal oluyor. Üşüyor yani. Üşüyünce de azıcık ısınmak için aşağıya inmek istiyor. Böylece kar tanesi olarak yere iniyor. Belki de aslına dönmek istiyor. Tekrar su damlası olmayı hayal ediyor. İyi ki iniyor. Bizim için de eğlence oluyor. Alper, Murat, Temel, Burak, Can yani biz beş kafadar hemen toplanıyoruz. Önce yoruluncaya kadar kar topu oynuyoruz. Sonra da dinlenmek için kardan adam yapıyoruz. Kardan adamın gövdesi, kafası tamamlanınca sıra giydirmeye, kuşatmaya, süslemeye geliyor. Murat, boyun bo benden diyor. Alper atılıyor. Kalemi de benden. Şöyle sağ elinde bir tükenmez kalem olmalı. Tükenmez kalem mi diyorum? Elinde kalem olan bir kardan adam hiç görmedim ben. İyi ya işte diyor Alper. İlki bizimki olacak. Eli kalem tutan bir kardan adamımız olsa fena mı olur? Haklısın diyorum. Okur yazar bir kardan adam olsun. Ne o süpürge falan? Bütün kardan adamlar çöpçü olmak zorunda mı? Cep telefonu da olmalı diyor Burak. O kadar da değil diyorum. Kardan adam cep telefonu ne yapsın? Rica ederim diyor Burak. İletişim çağındayız. Unutmayalım. İletişimden uzak bir kardan adam olur mu? Oldu olacak kucağına bir de bir dizüstü bilgisayar verelim diyorum. Harika diye bağırıyor Murat. Ama nereden bulmalı diye ekliyor. Alper 5 dakikaya kalmaz gelirim deyip ayrılıyor. Biraz sonra elinde bir tükenmez kalem ve birkaç zeytin tanesiyle yanımıza dönüyor.
Bir dakika, bu zeytinler siyah değil yeşil. Siyah zeytin bulamadın mı Alper diyoruz. Bulamadığım için değil diyor. Bütün kardan adamlar kömür gözlü olacak değil ya. Bizim kardan adamımız da yeşil gözlü olsun. Bu da bir ilk olacak galiba. Yeşil gözlü kardan adam. Bir de gözlük takmalı diyor Temel. O zaman resim tamamlanır işte. Sonra heyecanla devam ediyor. Bakın aklıma ne geldi. Bizim kardan adamın okur yazar olması yetmez. Bence bilim adamı olmalı o. TUZAM'da çalışmalı. Abartmayalım istersen diyor Burak. Bir kardan adam yapalım dedik. İşi nerelere götürdünüz? Tükenmez kalemmiş, cep telefonuymuş, dizüstü bilgisayarmış. Bir de TUZAM çıktı şimdi. Söylesene, TUZAM da ne demek oluyor öyle? Türkiye Uzay Araştırmaları Merkezi. Öyle bir kuruluş olduğunu bilmiyordum. Olmalı diyor Temel. Amerika'da NASA varsa bizde de TUZAM neden olmasın? Bu çocuk uçuyor. Gök bilimiyle kafayı bozmuş. Astronomi okuyacağım diyor. Uzaya çıkan ilk Türk astronot ben olacağım. İlk Türk uzay mekiğini ben uçuracağım. Konya Ovası'na bir uzay üssü kuracakmış. Füze fırlatma rampası için Konya-Karaman sınırı uygunmuş. Niçin Konya-Karaman diyoruz? Araştırdım diyor. Deprem konusunda güvenli. Fay hattı may hattı yok. Allah korusun tam fırlatma sırasında deprem olsa felaket olmaz mı? Her şeyi düşünmüş Temel. Ayrıntılara varıncaya kadar hepsini hesaplamış. İlk uzay mekiğinin adını bile koymuş. Biruni. Niçin Biruni diye soruyor Alper. Temel bir bilim adamı ciddiyetiyle cevap veriyor. Ansiklopedilere baktım. İnternetten yani genel ağdan araştırdım. Biruni ilk Türk astronomi bilginlerinden biri. 1000 yıl önce yaşamış. Dünyanın hem kendi etrafında hem de güneşin etrafında döndüğünü ilk defa o ispatlamış. Yerin çapını da ilk defa o ölçmüş. Kardan adamın boyun bağını düzeltirken aslında diyor, kardan adama bir astronot elbisesi giydirebilseydik ne hoş olurdu. Amma attın diyoruz. Öyle demeyin diyor. Kardan adamların da astronot olmaya hakkı var. Onlar su damlası iken buharlaşıp göğe çıkıyorlar. Profesör diyorum, onların mekiğe falan ihtiyacı yok. O da doğru ya diyor. Öğleye doğru güneş iyiden iyiye kendini hissettiriyor. Kar yumuşuyor, kardan adamımız yeniden kendinden geçiyor. Yeşil gözlü bilgin kardan adam.